Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir EAFC Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Devrimlerim bomba gibi yepyeni bir bölümle sizlerleyim. Bildiğiniz gibi 105 gen olmaya çalışıyoruz. Ve bakalım bu bölüm başarabilecek miyiz? Bundesliga örneklerimiz geldi gençler. Daha fazla için süper bir patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bir 20.000 like bekliyorum. Yorumlara da yazın bakalım bu hafta kimleri çıkarttınız? Bedava paketlerden, oyundaki paketlerden en yüksek kimi çıkarttınız? Kaç gen oldunuz? Hepsini yorumlarınıza bol bol bekliyorum. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sonunda yeni kartlar gelmiş. Oha! Bunlar hangi gün geldi ya? Gençler bunları ben de ilk defa görüyorum. Ake gelmiş sol bek 99. Oy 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 oy. Sonunda artık bir tane sağ kanat gelmişim bakalım. Evet bunlar eski Carvajal. Kevin De Bruyne gelmiş 99. Kartlar çok güzel gözüküyor ya. Ve gençler Kante vardı herhalde. Şöyle bakıyorum. Mbappe gelmiş. Tipe bakın. Mükemmel. Messi'nin kartı da güncellenmiş. Bu da inanılmaz gençler. Hayaller. Arkadaşlar sağ tek 99. Oo, sonunda yeni bir tane sağ kanat gelmiş 99. Messi 905 milyon gençler. Şuradan bakalım belki daha fazla gelmiştir. Pozisyon bildiğiniz gibi bizim sağ kanadımız yoktu. Pozisyon sağ kanat diyoruz. Oy sonunda artık tek 99 Messi'ydi gençler sağ kanatta. Artık Musiala da var. Bakarsınız bu bölüm Musiala'yı getiririz görmüş olduğunuz gibi. Oha 337 milyon ve hiç yok şu an markette. Musiala gelmiş gençler, çok iyi. Artık sonunda 99 sağ kanat var. Bir de kalecilere bakalım. Kaleci de yoktu hiç 99. Oy 99 Schmeichel gelmiş oyuna. Oha çok güzel gözüküyor. Ve Kobel'den daha ucuz gençler. O zaman arkadaşlar bu bölüm ya Schmeichel ya Musiala olabilir. Haydi bakalım paket açacağız sizlerle bol bol. Like'larınızı bol bol bekliyorum gençler. Yorumlarınızı da yardırın. Bakalım bu hafta güzel bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Yine biz efsane paketlerimize gidiyoruz. Copa Americano haftalık paketo satılabiliyor hocam. Canım hocam. Güzel hocam. Bol bol Mascherano ve şu kardeşine şuradan bir Roberto Carlos patlatır mısın? Veya çok bir şey istemiyoruz hocam. 99 Messi istiyoruz. Bak buralar yer yerinden yıkılır. 580 milyon. Haydi gençler yollayın like'larınızı. 3, 5, 8, 10. Başlıyoruz be. Haydi. İyi. Herkes enerjilerini yollasın. Aldım enerjilerinizi.
Hocam walkout olsun, yapma bunu bize ya. Çöp geliyor gençler. 1'de 0'la başlıyoruz. Haydi bakalım, herkes yollasın enerjilerini. Everybody gentleman'e inanıyoruz. Başaracağız. Haydi hocam. Buralar yıkılsın. Buralar patlasın hocam. Hocam bari walkout'tan 12 yandı. 12 yandı. Mascherano olabilir. Ve Mascherano. En azından bir tane basma çıkarttık gençler. Hocam hadi ama ya. Hocam lütfen ya. Ak bir şöyle gidelim walkout'a ya. Evet gençler, inanılmaz şeyler oluyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum, şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir karıştırdık. Haydi aslanım. Haydi koçum. Roberto Carlos, Brezilya yansın, Arjantin yansın. Yine walkout yok. Yine walkout yok. Çıldıracağım. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim, yıkacağım buraları ama ya. Haydi aslanım be. Haydi aslanım be. Herkes yollasın enerjilerini. Haydi EA. Bizi çıldır EA. Oho. Bu hafta çok kötü gidiyoruz. Niye böyle oldu? Hocam bir tane bile walkout göremedik ya. Bu nasıl bir şey? Evet gençler, elimiz ayağımız titriyor. Bir tane bile walkout göremedik. Haydi aslanım diyeceğiz. Yıkılsın buralar. Abi ya. Abi bu ne ya? Harbi bu ne ya? Bir tane bile walkout göremedik ya. Evet gençler, bir tane daha patlatıyoruz. Haydi aslanım, artık bir walkout. Oynadınız mı lan bu paketlerle? Oynadınız mı lan bu paketlerle? Evet gençler, yine çıldırmaya devam diyoruz. Abi yok ya. Geçen hafta ne kadar güzel şeyler çıkartıyorduk 2 haftadır ya. 100 milyonluk birkaç adam çıkarıyorduk ya. Gençler çıldıracağım. Vay arkadaş. Hadi abicim artık. Kendine gel EA. Patlat şuradan EA. Çıldırt bizi EA. Oo, yine ne Mascherano ne walkout. Hiçbir şey göremiyoruz gençler. Elimiz ayağımız titriyor. Hadi oğlum artık la. Oga acayip oynamışlar bunlarla. Bunlarla öyle bir oynamışlar ki. Ve gençler haydi bakalım. Çıldırttı bu paketler bizi. Delirtti bu hafta bu paketler bizi. Ama hocam artık vaktinin geldiğini düşünüyoruz. Haydi be koçum be. Haydi be. Yık geç şuraları lan bir. Kupa Amerika.
Aga be. Vallahi rezillikti gençler. Sıfır çektik. Sadece bir tane Mascherano geldi. Acayip oynamışlar ama en azından 10 tane açtığımız için burası açıldı. Hocam. Hocam Roberto Carlos 400 milyon. Ronaldinho 470 milyon. Messi 500 milyon. Hadi hocam lütfen ya. Bir defa da yap. Bir defa. Bir defa şu kardeşlerini sevindir. Herkes yollasın enerjilerini gençler. 99 çıksın diyoruz. Yalvarıyoruz. Haydi hocam. Brezilya, Arjantin, Brezilya, Arjantin. Ve gençler 97 Vidal çöpü geliyor. Kalpler paramparça. Hayaller yıkılıyor. 500 milyon hayalleri kurarken 72 milyonluk adam çıkarıyoruz. Ya yok aga ya. Ya vallahi yok ya. Şuna bakın, çıkabilecek listede bile yok 97'lerde ya. Evet gençler, bu paketlerimizi de bozmuşlar. Sağ olsun Yey. Buradan şansımızı deneyeceğiz. Burası da satılabilir. Haydi hocam. 90-99. Patlat lan bir 99. Evet buradan da gençler 90 çıkıyor tabii ki. 1000 paramız kaldı. Buradan bir belki Messi falan çıkartırız. Bir mucizemizi deneyelim. Belki bir Ronaldinho çıkartırız. Haydi hocam. Haydi hocam yap şu gerekeni bak. Satılamayan, satılamazlar, satılabilirlerden vermedin. Var şu kardeşine satılamaz 99 ver. Brezilya veya Arjantin görmek istiyoruz. Haydi oğlum. Uruguay değil ya. Hocam Uruguay değil ya. 97 çöp Nunes çıkıyor gençler. Uruguay değil Arjantin görmek istiyorduk ya. Ve arkadaşlar en yüksek nereden veriyor? Son paketimiz artık. 96 99. Şuraya girişiyoruz. Haydi hocam. Bir kaleci Schmeichel. Tamam mı? Bir stoper Ricard. Bizi çıldırtır. Haydi bakalım ilk yere atlıyoruz. Herkes yollasın enerjilerini. 3, 5, 8, 15. Haydi hocam. Ve İspanya. Medeo. Declan Rice mı?
Rodri geliyor. Rice diyorum, Rice İngiliz. Rodri geldi gençler, 98. Bazıları için çok iyi ama bizim 104'lük takımımız için hiçbir şey Rodri. Hoş geldin Rodri diyoruz. Keşke satılabilir olsaydın diyoruz. Aga be. Ve gençler bari bir de şansımızı buradaki takasımızdan deneyeceğiz. Bakalım buradan 99 çıkarabilecek miyiz gençler? Hayaller bir Ricard, bir Schmeichel. Neden olmasın diyeceğiz. Haydi hocam haydi. Herkes yollasın enerjilerini. Bastır diyoruz. 4 tane oyuncumuzu koyuyoruz yeni çıkarttığımız. 3, 5, 8, 10, 5. Haydi oğlum. Hadi oğlum. Türkiye mi? 99 kim var la? 95 Uğurcan Çakır geliyor. Uğurcan Çakır, Freuler ve Zayç geldi gençler. Adam bize söver gibi verdi yala. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi paketlerin bu haftaki fiyaskosundan sonra 98 Rodri'ler, Modri'ler sizlerle buradan arama diyelim. Musiala arkadaşlar daha yeni geldiği için fiyatı düşecektir. O yüzden bakın şöyle Schmeichel'ı takip et demiştim. Bir de buradan sizlerle sağ kanat diyeceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi Musiala'yı takip et diyelim. Takip listem diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Schmeichel 340 milyon, Musiala da 320 milyon ama Musiala oyuna yeni geldi. Schmeichel bir önce gelmişti. O yüzden Musiala'nın fiyatı tekrar düşecektir 270'e falan. O yüzden bu bölüm kaleci Schmeichel'i getirelim diyeceğim. Arkadaşlar 104'e tabi paramız yetmez. 600 milyon 104'ü. Ama şöyle bir 102'sini getirsek. Mascherano'larımızla onu 103'e bassak 400 milyon gider. O zaman gençler 102 Schmeichel'i getirelim bakalım. Ve boom! Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar takımımızdayız. 102 Schmeichel'ımızı satın aldık buradan. Hazır mıyız? 3. Ya da oğlum 105 ol. Hadi oğlum 105 ol diyeceğiz gençler. Bakın Donnarumma'dan her şeyi kat kat daha güçlü. Artı 18, 32, 10, 31, 9, 5. Gönder diyoruz. Aa, 105 olmadı be. 105 olmadı be. Evet gençler, Schmeichel'ı derece yükselt diyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. 101 dondurmamız gitti. Yerine 103 Schmeichel geliyor. Hadi be Schmeichel. Kardeşim. Evet gençler, Schmeichel'e bir daha uçmaya vereceğim. Schmeichel. Reis bizi 105 gen yapıyor musun? Haydi bakalım diyoruz gençler. Yine 104'te kaldık be. Ah kalbim.
Evet gençler, bir Mascherano'muz daha var. Onunla da bir mucize deneyelim sizlerle. Tamam mı? %20 şansımız. Hadi Maldini. 103'ü görür müsün aslan parçası be? Haydi be. Haydi gençler, %20 şansla Maldini'yi deniyoruz. İşte bu! İşte bu, %20'den patlattık. %20'den Maldini. %20'den Maldini'yi patlattık. Yürü be! Yürü be, işte bu! Paketlerde çok şanssızlık bugün gençler ama %20 şansla Maldini'mizi 103'e patlatıyoruz. Kral. Helal lan sana Maldini be. Oha, yine 105 olmadık ya. Hocam bu takım nasıl 105 olmaz? Gençler, bütün takımımız 104 ve 103 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane 104. 1, 2, 3, 4. 4 tane 103. Bir tane de 100 Salah'ımız var. Oraya da haftaya inşallah 104 Musiala'yı getireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi gençler, Maldini'mizi 102'den 103'e yaptık artı bir gen. 101 dondurma gitti. 103 gen Schmeichel geldi. Artı 2 gen de oradan. Bu bölüm takımımız artı 3 gen atladı. Helal olsun diyoruz. Gençler, daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.